Tekrar merhaba çocuklar. 31. sayfayı açtınız mı bakalım? Hadi yönergeyi okuyup bir hatırlayalım. Aşağıdaki görsellerle ilgili soruları kısaca cevaplayalım. Kırmızı numaralı sorular birinci görsele, mavi numaralı sorular ikinci görsele aittir. Çocuklar sizinle 30. sayfayı yaparken ne yapmıştık hatırlayın. İki yönergeli sorularda önce birinci yönergeyi yapmak daha bize kolaylık sağlıyordu değil mi? O zaman ne yapalım yine? Kırmızı soruları önce cevaplayalım. Sadece birinci görsele bakalım. Şu an ikinci görsele bakıp kafamızı karıştırmayalım. Hadi kırmızı soruları arayalım beraber. Sütun sütun gidelim isterseniz. İlk kısma bakıyorum. Bakın burada üçüncü soru kırmızı renk. Yani birinci görsele bakıyorum. Kırmızı ayakkabılı kızın saçları ne renktir diyor. Kırmızı ayakkabılı kızı buluyorum. Bakın burada. Saçları ne renk çocuklar? Kahverengi. O zaman ben buraya ne yazacağım? Kahverengi yazacağım. Yine bakın aşağı doğru devam ediyorum. 4 numara mavi olduğu için geçtim. 5 numara kırmızı. Yani yine birinci görsele bakacağım. Saçı az olan çocuk nereye doğru koşmaktadır? Çocuklar inceliyorum. Hangisinin saçı az? Bakın bu çocuğun saçları çok az değil mi? Nereye doğru koşuyor? Göle doğru koşuyor. O zaman ne diyeceğiz? Göl diyeceğiz. Devam ediyorum. Bakın bu sütuna geçtim şimdi. Birinci soru bakın kırmızı renk. Yani bir numaralı görsele bakacağım. Ne diyor bakın? Görselde kaç tane çocuk vardır? Birinci görselde kaç tane çocuk var? 1, 2, 3, 4. 4 tane çocuk var. Yazdım. Devam ediyorum. Bakın ikinci soru da yine kırmızı renk. Yani birinci görsele bakıyorum. Çadır hangi renklerden oluşmuştur? Çadıra bakıyorum. Çadır mavi ve sarı renkten oluşmuş değil mi? O zaman mavi ve sarı yazalım. Devam ediyorum. Aşağıya doğru iniyorum. 6. soru mavi geçtim. 7. soru mavi geçtim. 8. soru kırmızı. Yani birinci görsele bakacağım yine. 8. soruyu okuyorum. Gölde kaç tane yosun vardır? Çocuklar göle bakın. Gölde kaç tane yosun var? 1, 2, 3. O zaman buraya ne yazacağım? 3 yazacağım. Devam ediyorum. En sağdaki sütuna geçtim. 9. soru mavi olduğu için geçiyorum. Atladım. 10. soru mavi olduğu için atladım. 11. soru kırmızı. Yani yine birinci görsele bakacağız. Elleri üzerinde duran çocuğun saçları ne renktir diyor. Elleri üzerinde duran çocuk bu değil mi? Peki saçları hangi renk söyleyin bakalım. Saçları siyah. O zaman buraya siyah yazıyorum.
Çocuklar, kırmızı numaralı soruları bitirdik. Yani artık birinci görselle işimiz yok. Artık nereye bakacağız? Hep ikinci görsele bakacağız. Hadi yine sırayla gidelim. Buradan başlıyorum. Bakın dördüncü soru mavi. Okuyalım. Atın üzerindeki çocuğun pelerini ne renktir? Atın üzerindeki çocuk bu değil mi? Peki pelerine bakın. Pelerini hangi renk? Pelerini kırmızı. O zaman buraya ne yazacağız? Kırmızı. Devam ediyorum. Buradan devam edelim. Altıncı sorudayız. Atın arkasında ne vardır diyor. Atın arkasında ne var çocuklar? Ağaç var değil mi? O zaman ağaç yazacağız. Devam ediyorum. Yedinci soru da mavi. Pelerinli çocuk hangi elini kaldırmıştır? Çocuklar, pelerinli çocuk hangi elini kaldırmış? Bakın sol elini kaldırmış değil mi? Buraya sol yazalım. Devam ediyorum. Bu tarafa geçtik artık. 9. sorudayım. Ağaca en yakın çocuk neyin üzerine çıkmıştır? Ağaca en yakın çocuk bu değil mi? Peki neyin üzerine çıkmış çocuklar? Atın üzerine çıkmış değil mi? Buraya ne yazacağız? At yazacağız. Devam ediyorum. 10. soru kaldı. Saçları örgülü olan kızın tişörtü hangi renktir? Çocuklar, tişörtü hangi renk? Bakın burada. Kırmızı beyaz değil mi? Buraya kırmızı beyaz yazacağız. Kırmızı beyaz. Çocuklar bakın bütün soruları cevapladık ve çok hızlı bir şekilde yaptık. Hadi o zaman etkinliğimizin sonuna geldik. Bunu bitirelim, ne dersiniz? Çocuklar, görsel okuyorum etkinliğini çok dikkatli davranarak hızlı bir şekilde tamamladınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.